Merhaba, Çimenler Fiat Bayisi'ne hoş geldiniz. Ben satış danışmanınız Hakan. Bugün sizlere Egea Sedan Easy, Egea Sedan Urban arasındaki farkları tanıtmış olacağız. Egea Sedan Easy aracımızda halojenik farlar, bilek sis farı kaplamaları bulunmakta. Urban aracımızda ise artı olarak ön panjurda satin krom kaplamalı sis farı çerçeveleri, full led aydınlatmalar, imza led farları gelmekte. Easy modelimizde 15 inç jant kapaklı lastikler bulunurken Urban versiyonumuzda ise araç lastik ebatları 16 inç ve özel jant kapakları bulunmakta. Urban versiyonumuzda görüldüğü üzere 7 inç tablet ekran, Apple CarPlay, Android Auto'yu destekleyen bir teyip sunulmakta. Artı olarak dijital klima, hız sabitleme sistemi, deri direksiyon, deri vites topuzu Easy'den farklılık olarak sunulmaktadır. Daha detaylı bilgi için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz.